Rüyada sigara içmek, bastırılmış stres, bağımlılıklar, geçici rahatlama arayışı ve içsel gerginliklerle ilişkilendirilir. Bu rüya, bireyin hayatında bazı şeyleri kontrol altında tutmaya çalışırken kendi içinde tükenmeye başladığını sembolize eder. Gerçek hayatta sigara içip içmemekten bağımsız olarak bu rüya genellikle şu anlam katmanlarını taşır. Geçici rahatlık isteği, içsel gerginlikleri dışa vuramama, bağımlılık döngüsü içinde kalma, kendini sabote etme eğilimi. Sigara rüyada genellikle zihinsel ve duygusal bir iç çekme halinin sembolüdür. Dumanın çıkışı, kişinin içindeki sıkışmanın dışa vurumu gibidir. Pozitif çağrışımlar. Rahatlama arayışı ve farkındalık. Rüyada sigara içmek, kişinin kendini baskı altında hissettiği bir dönemde, kısa süreli de olsa bir nefes almak, bir durmak, rahatlamak istediğini işaret eder. Duygularla yüzleşme cesareti. Kimi zaman sigara, bastırılmış duygularla yüzleşmenin ilk adımı olarak yorumlanır. Duman bilinçaltının görünür hale gelmeye başlamasıdır. Sükunet ve sakinleşme isteği. Sigara içmek, bazı durumlarda içsel bir durulma, çevreden bir adım geri çekilme ve kabuğuna dönme arzusunu sembolize edebilir. Bu rüyayı gören kişi, yoğun bir zihinsel ve duygusal yük taşıyor olabilir. Geçici de olsa bir nefes alanı arayışı içinde olabilir. Negatif çağrışımlar. Bağımlılıklar ve zayıf kontrol mekanizmaları. Sigara rüyası, kişinin hayatında kontrol edemediği alışkanlıklar, tekrar eden döngüler ve kendine zarar veren davranışlarla yüzleştiğini ifade eder. İçsel tükenmişlik ve sabotaj eğilimi. Bu rüya bazen kişinin bilinçsizce kendini tüketen bir yolda yürüdüğünü gösterir. Sigara burada yavaş yavaş tükenen umutların ve enerjinin simgesidir. Bastırılmış stres ve endişe. Sürekli sigara içmek ya da içtikçe rahatsız hissetmek, aşırı stres altında olunduğuna ve bu stresin sağlıksız yollarla bastırılmaya çalışıldığına işaret eder. Rüyayı gören kişi, yaşamında sürekli kendini yıpratan bir alışkanlık, ilişki ya da düşünce biçimiyle mücadele ediyor olabilir. Psikolojik yorum. Sigara, psikolojik olarak boşlukla baş etme mekanizmalarından biridir. Rüyada sigara içmek, kişinin bilinçaltındaki şu mesajları yansıtır. Tetiklenmiş stres tepkileri. Zorlayıcı durumlar karşısında bireyin geçmişte geliştirdiği kaçış yolları yeniden devreye girmiş olabilir. Rüya, bu kaçış yollarının artık çözüm üretmediğini gösterir. İfade edilemeyen bastırılmış duygular. Kimi zaman kişi açıkça konuşamaz, yüzleşemez. Sigara bu noktada bir sembol haline gelir. İçin için yanıyorum ama belli etmiyorum.
Duygusal tükenmişlik ve boşluk hissi. Sigara içilen rüyalar kişinin kendini yalnız, boşlukta ve umutsuz hissettiği dönemlerde daha sık görülür. Duman, bu boşluğun görünür hale gelmesidir. Bu rüyayı gören kişi duygularını bastırıyor olabilir. Konuşamıyor, paylaşamıyor ama içinde yavaş yavaş bir şeyler yanıyor olabilir. İslami ve tasavvufi yorum. İslami rüya tabirlerinde sigara içmek, kişinin dünya hayatına fazlaca yönelmesi, nefsine uyması ve zamanını boş şeylerle geçirmesi anlamına gelir. İçki gibi olmasa da zararlı bir alışkanlık olması sebebiyle kişiyi özünden uzaklaştıran dünyevi meşguliyetler olarak değerlendirilir. Sigara içmekten rahatsız olmak veya bırakmak istemek, pişmanlık ve tövbe duygularının artışına işaret eder. Tasavvufi olarak sigara dumanı, gönül gözü kapanmış, gerçeklerle perdesi çekilmiş bir hali sembolize eder. Kişinin kalbi, nefsin dumanıyla dolmuş olabilir. Rüya, içsel bir arınma ve uyanış çağrısı niteliği taşıyabilir. Bu rüyayı gören kişi, hayatının yönünü sorguluyor olabilir. Boşa geçen zamanlar, tükenen umutlar ve farkına varılmamış bir kendine yabancılaşma süreci içinde olabilir. Rüyada sigara içmek, fark edilmeyen bir iç yangının habercisidir. Dışarıdan sakin görünse de içeride yanan, tükenen bir şeyler vardır. Sana düşen bu dumanın arkasındaki sesi duymak ve o sesi susturmak değil, anlamaya çalışmaktır. Yorumlara şunu yazabilirsin. Ben içimde neyi bastırıyor, neyi tükenene kadar görmezden geliyorum? Bu sorunun cevabını birlikte arayalım. İçini arındırmak isteyenler için buradayız. Yeni içeriklerimiz için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma.